Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra biraz ara vermiştik videolarımıza ama sizler için harika güzel tarifler çıkarttım. Bunlardan bir tanesi de bu tombik ayıcık. Bakın şöyle sizlere yakından da göstereyim ve Instagram'dan beni takip eden arkadaşlarım zaten bilir. Orada paylaşmıştım. Orada takip etmeyen arkadaşlarım da burada görür. Ayrıca oradan da takip ederseniz çok ama çok sevinirim. Şimdi sizlere bu ayıcık hakkında kısaca bir özet geçeyim. Örmemiz hakkında ve daha sonrasında da malzeme listesine geçelim. Şimdi arkadaşlar bu tombik tavşanımızı başını, gövdesini, kollar, bacaklar, burun, kulaklar ve bu üzerindeki minik burun mu diyeyim <laughs> artık bilmiyorum ne denirse hepsini birlikte inşallah örüp bitireceğiz. Çok şirin, çok tatlı oldu. Ben bu renkleri tercih ettim ama siz tamamen istediğiniz renkleri, istediğiniz kalınlıkta ipi tercih edebilirsiniz. Ama benimkiyle aynı birebir olsun isterseniz de aynı ipi, aynı malzemeyi kullanmanız gerekiyor. İsterseniz şimdi şöyle bir tekrar göstereyim ve hemen malzeme listemize geçelim. Hadi malzeme listemize geçelim. Ayıcığımızı şu kenara bir koyalım. Şimdi arkadaşlar ben bu ayıcıkta birazcık daha büyük dursun diye Nako denim tercih ettim. Şöyle göstereyim, Nako denim. Krem renginininki de Nako denim. Şöyle hemen bir alayım. Evet arkadaşlar, şimdi dediğim gibi ben Nako denim tercih ettim. Birazcık daha büyük ve iri olsun diye. Dediğim gibi sizler istediğiniz ipi tercih edebilirsiniz. Ama hangi ipi kullanıyorsanız bütün hepsini aynı iplikle devam edin. Yani burunlar, kulaklar ve ayakta kullandığınız, bakın bunu buradaki rengi hepsi aynı ipten olması gerekiyor. Evet, şimdi malzeme listesinde dediğim gibi neler kullandık. Şimdi ana zeminde ben böyle hardal sarısı gibi bir renk kullandım. Şuradan hemen size göstereyim. 11586 kodu. Dediğim gibi Nako denim. Bundan arkadaşlar 60-70 gram falan gitti. 50 gram yetmedi. Dediğim gibi 60-70 gram gitti. Daha sonrasında çok az bir şey gitti. Bu kremden çok az gitti. Hemen şöyle göstereyim. Şeyini, kodunu buradan bakabilirsiniz. Dediğim gibi çok az bir krem rengi ip gitti. Bunu sadece kulaklar, burun ve ayakta kullandım.
Evet, şimdi bu ipler tamam. Çok az bir şey, sadece burnunun ucunda bakın kullandığım Gazzal Baby Cotton. Onun da hemen şuradan kodunu göstereyim. 171 424. Bu Baby Cotton, bunu ince kullandım sadece burnunun ucunda kaba olmasın diye. Dediğim gibi çok az bir iplik var. Siz elinizdeki herhangi bir ipi de kullanabilirsiniz ince veya işleyebilirsiniz. Siyahla kahveyle fark etmez. Ben farklılık olsun diye öyle yaptım. Şimdi arkadaşlar Nako denimi ben 3 milim tığ ile ördüm. Şöyle göstereyim, 3 milim tığ ile ördüm. Gazzal Baby Cotton'u da 2 milimlik tığ ile ördüm ama bunun tabii ki öre öre şeyi silinmiş, numarası silinmiş ama 2 numaralık 2 milimlik tığ ile örüyorum ben Gazzal Baby Cotton'u. Daha sonrası bunu örerken ihtiyacımız olan makas. Şöyle göstereyim. 14 milimlik göz kullandım. Kilitli göz. İlmek belirleyici, yani işaret belirleyici diye de geçiyor. İsterseniz böyle bir şey kullanabilirsiniz veya ip yardımıyla da alabilirsiniz. Onun dışında da elyafa ihtiyacımız var. Şimdi malzeme listemiz bu kadar. Bir de boyuna bakalım isterseniz hep birlikte ölçüp şöyle ben bir kenara alayım. Ayıcığımızın boyu kaç santim? Şöyle yatırayım. Şunları da şöyle bir çekeyim. Hemen boyuna da bakalım birlikte. Çünkü bu boy konusu da çok soruluyor. Bazen ben unutuyorum videolarımda veya paylaşımlarımda. Burası da düğümlenmiş. Evet. Şimdi görünüyor mu? Evet. Şöyle koyduğumuzda arkadaşlar, şöyle koyarsak bakın 30 santime tekabül ediyor. Ortalama 30 santimlik bir ayıcık oluyor. Bu dediğim gibi benim verdiğim iplerle olan boy. Bunu daha ince ipliklerle örerseniz daha küçük, daha kalın, yani kadife tarzı iplerle örerseniz, yani 3,5-4 numaralı tığlarla örebileceğiniz bir ip olursa da daha da büyüyecektir arkadaşlar. Malzeme listemizin hepsi bu. Sizler bu malzeme listesini temin ederken ben ise videolarıma başlamış olacağım. Umarım güzel anlatırım, beğenirsiniz. Beğenirsiniz inşallah. Ben de size yansıtabilirim anlatımımı. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar. Videolarda görüşmek üzere dileyelim. Hoşça kalın. Abone değilseniz kanalıma lütfen abone olursanız, beğen butonuna basarsanız ve videolarımdan anında haberdar olmak için zil sesini açarsanız mutlu olurum. Videolarda görüşmek üzere.